Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ezogelin çorbası yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Bir fincan yağımız var, zeytinyağı. Bir baş soğan, bir diş de sarımsağımız var. Bir yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı bulgurumuz var. Bir çay bardağı pirincimiz ve bir su bardağı mercimek. Burada da baharatlarımız var. Hepsinden bir çay kaşığı koydum. Tuz, karabiber, kimyon, kekik, nane ve kırmızı toz biberimiz var. Suyumuz var ve ekşimiz var, limon sosumuz. Evet, başlayalım yapmaya. Ocağımızın altını yakalım. Yağımızı alalım. Evet arkadaşlar, soğan ve sarımsağımızı alalım. Çevireceğiz birazcık. Evet, şimdi salçamızı koyuyoruz ve tekrar kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi koyalım. Ben hepsini bir koyuyorum. Kimisi ayrı koyuyor pişmiyor diyerek ama hepsi bir daha güzel karışıyor, kıvam alıyor. Evet, bunları da karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, suyunu veriyoruz. beş su bardağı su veriyoruz. Evet, şimdi kaynamaya bırakacağız. Daha sonra baharatını ve tuzunu ekleyeceğiz. Bir karıştıralım şöyle. Evet arkadaşlar, baharatlarını koyalım. <laughs> Yapışmış. Ve ekşimizi de koyalım. Sonra karıştıracağız. Evet. Evet, çok iri taneli arkadaşlar. Biz iri sevmediğimiz için biraz çekiyorum ben, bir iki el fırfır yapıp daha güzel oluyor o şekilde. Evet, blenderla biraz çekelim arkadaşlar. Çok iri olmasın. Biraz ezelim. Evet arkadaşlar, çorbamızı çektik ve bir hışım daha kaynattık. Şimdi servisimizi alalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.